Şimdi sırada birçok sektörde başarılı çalışmalara imza atan bir firmamız var. Firma Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Akay bakın bize neler anlattı. İzliyoruz.
Sektörde site yönetimi alanında en ekonomik ve yasal mevzuata uygun olarak hizmet vermekte olan firmamıza konuk olduk ve mikrofonlarımızı firma yönetim kurulu başkanı Mehmet Akay'a uzattık.
İsmim Mehmet Akay, bin dokuz yüz altmış dokuz Konya doğumluyum. Profesyonel anlamda hizmet veren yönetim kurulu başkanıyım, inşaat mühendisiyim. bin dokuz yüz doksan dört yılında kurulan bir firma. iki bin dokuz yılına kadar değişik sektörlerde faaliyet gösterdik. iki bin dokuz yılından bu tarafa da yurt genelinde, ülkemizin yaklaşık yirmi vilayetinde profesyonel anlamda site yönetimi hizmeti yürütmekteyiz. Genel Müdürlüğü İstanbul'da, Ankara'da, Konya'da, Adana'da ve Trabzon'da bölge müdürlüklerimiz var. Bunun dışında yurdun yaklaşık yirmi vilayetinde de Tunceli'de, Ağrı'da, Diyarbakır'da, Kars'ta, Bursa'da, Tekirdağ'da, Amasya'da, Yozgat'ta, işte Bayburt'ta, buradan ismini sayamayacağım birçok yerde hizmet veriyoruz. Biz site yönetimi sektöründe e, sitelerimize, rezidanslarımıza, alışveriş merkezlerine idari anlamdaki hizmetler, temizlik hizmetleri, güvenlik hizmetleri, peyzaj bakım hizmetleri, havuz bakım hizmetleri, aidat takip ve muhasebe hizmetleri, hukuki hizmetler gibi hizmetleri profesyonel anlamda vermekteyiz. İşimizin temel ekseni altı yüz otuz dört sayılı kat mülkiyeti yasası içerisinde devam ediyor. Yasa site yöneticiliğini zaten zorunlu hale getiren bir olgu. İlla her sitede bugün beş dairenin üzerinde olan her yerde yönetimin kurulma mecburiyeti var. Yani beş on dairelik apartmanlar olduğu gibi işte üç bin beş bin dairelik siteler de mevcut. Artık günümüzde e, içeriden birini seçmektense site sakinleri toplanıp dışarıdan yönetim e, hizmetini profesyonel şirketlerden de alabiliyor. Biz de bütün bu hizmetlerimizi altı yüz otuz dört sayılı kat mülkiyeti yasası doğrultusunda yürütüyoruz.
Sitelerde yaşanan sıkıntıları ne şekilde çözüme kavuşturduklarından bahseden Mehmet Akay, verdikleri hizmetlerin maliyetlerinden bahsederek sözlerini sürdürüyor.
Şimdi ortada bir problem varsa bunun giderilmesi temel amacımız. Site sakinlerinden bir tanesi yönetici olduğu zaman, bu şekilde ikazda bulunulduğu zaman hakaret peşinden darba dönüşüyorlar. Bu sefer telafisi mümkün olmayan sonuçlarla karşılaşıyorsunuz. Ama biz daha değişik anlamda dışarıdan bir firma olarak işte beyefendi, hanımefendi, bunun böyle olması lazım. Hem sizin hem de komşularınızın daha sağlıklı olabilmesi için bu havuzu böyle kullanmanız lazım. Biz dışarıdan profesyonel firma olarak aidat ödemeyenlerin hepsine Hiç kimse ayırmaksızın aynı uygulamayı yapıyoruz. Komşusunu rahatsız etmişse vatandaş, noterden ihtar çekiyoruz avukatlarımız aracılığıyla. Hukuki işlem yapılması gerekiyorsa hukuki işlem yapıyoruz. Bizim yaptığımız sistem ve yürüttüğümüz projelerde kendilerinin yaptığı işe göre daha ucuza bu işi mal ediyoruz. Daha ekonomik, bizim aldığımız yönetim hizmet bedeli de dahil olmak üzere. Biz tabii projenin büyüklüğüne göre, konut sayısına göre projede site müdürü, güvenlik elemanı, temizlik elemanı, teknik elemanı, sosyal tesis elemanı, havuz bakım elemanı, peyzaj elemanı gibi profesyonel anlamda bizim yönetimimizden geçmiş, bizden eğitimini almış arkadaşlarımızı görevlendiriyoruz. Onların aracılığıyla ve onları da denetleyerek hizmetlerimizi orada sürdürüyoruz.
Sektörün yeniliğinden ve ekiplerinden bahseden Mehmet Akay sözlerine devam ediyor.
Sektörümüz Türkiye'de yeni. Belki dünyada da yeni. Gelişme gösteren, her geçen gün gelişme gösteren bir hizmet sektörü. Şundan kimsenin soru işareti olmasın. Bu sektör, yönetim sektörü ülkede yavaş yavaş gelişerek en üst noktalara gelmiş olacak. Biz aslında yaptığımız çalışmayla bir eğitim çalışması yapıyoruz. İnsanlara toplu yaşamı öğretiyoruz. Bizim e, geniş bir ailemiz var. Şu an yaklaşık e, beş yüz kişilik bir ailemiz var bu anlamda. Ailedeki arkadaşlarımızın her birisi ciddi anlamda bu işte eğitimini almış, bu işte yetişmiş, kendini ispatlamış. Bir işe başlamadan evvel, daha evvel bir başka projede bu işin stajını yapmış arkadaşlarımız. Tabii zor bir sektör. Hem çalışan arkadaşlarımız için zor, hem hizmet verdiğimiz kitle için. Bugün belki yüz binlerce insana hizmet ediyorsunuz. Çok değişik kesimlerden insanlar var. Bu arkadaşlarımız da sabırla, bu işin temeli sabır. İşlerini severek yapıyorlar. Biz de işimizi severek yapıyoruz. Hedefimiz e, hizmet verdiğimiz projelerdeki, sitelerdeki insanlarımızı en mutlu hale getirmek.
Mehmet Akay sözlerini sonlandırırken ücretsiz yayınladıkları dergiden söz ediyor ve kendilerini tercih edenlere teşekkürlerini iletiyor.
Yine sektörde ilk olmak üzere üç aylık periyotlarla yayınladığımız bir dergimiz var. Bir ihtisas dergisi. Hem sektörü tanıtıyoruz hem kendi firmamızı tanıtıyoruz. Bu dergimizi de seksen bir vilayetimizin tamamına ücretsiz olarak gönderiyoruz. Hem çalıştığımız sitelere hem ilgili kamu kurum ve kurumlarına. Ben tüm izleyicilerimize öncelikle saygılarımı sunuyorum. Bizi tercih eden bütün site sakinlerimize doğudan batıya, kuzeyden güneye hepsine ayrı ayrı sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Elimizden geldiği ölçüde çalıştığımız projelerde başarılı olacağımızdan, onlara hizmeti aksatmadan sürdüreceğimizden hiç kimsenin şüphesi olmasın diyorum.